Merhabalar. Ee, bu videoyu dışarıda çekmek zorunda kalıyorum çünkü zamanım yok. Günde asgari bir video çekmem <laughs> gerekiyor. Ee, konumuz ne Haliç, ne Boğaz, ne İstanbul manzarası. Konumuz gene futbol e, ve adalet. Dün e, futbol ve ekonomi ile ilgili bir video çekmiştim. Bugün de futbol ve adaletle ilgili e, çekiyorum. Dün akşam e, bu Gülnar soyadlı kişi serbest bırakılmış. Beşiktaş, Galatasaray Beşiktaş maçından sonra Galatasaray'ın stadyumunda Galatasaray muhabirini yumruklayıp burnunu kıran şahıs serbest bırakılmış. Şimdi burada hukuku değerlendirecek, suçlayacak bir halimiz yok. Hukuk yasalar dahilinde hareket eder ve hukuk yasaların esiridir. Yani ne demek istiyorum? Orada darp var, müessir fiil var. İlk sefer yapılıyorsa hükmün açıklaması geri bırakılacak ve serbest bırakılacak. Muhtemelen para cezasıyla e, tevdi edilecek. O bir şey değil. Yani o bir sıkıntı tabii. O e, saldırıya uğrayan Emre Kaplan açısından da sıkıntı. E, şey e, yani çocuğun kariyeriyle oynadılar. Bir de alkollü falan çıktı diyorlar e, raporu. Onu bahane ediyorlar. Şimdi Beşiktaş efendiliğiyle övünen bir camia. Ama efendilik e, maalesef e, bitiyor. E, konu derbi olunca. E, kongrelerinde küfürler ediliyor toplu halde e, Galatasaray'a. E, ondan sonra maçta en tipiften e, bahanelerle işte hakem şöyle işte sarı kart göstermedi, kırmızı kart göstermedi. Lafa bak, senin e, Galatasaray'ın beş tane penaltısı iç edilmiş, yok edilmiş, verilmemiş. yirmi dokuz gol atmış, biri penaltıdan sadece. Sen on yedi on sekiz gol atmışsın. beşi penaltıdan. Gol kralındaki oyuncun beş golle e, penaltıda. Yani penaltılardan aldığı beş golle sekiz golle birinci sırada. Bunları hiç görmezden geliyorlar. Efendim işte Davinson'a kart çıkmadı, şu oldu, bu oldu. Bir yığın bahane ve çirkefleşme. Artık bu çirkefleşmenin de boyutlarını aştı. Saldırganlaşmaya dönüştü. Galatasaray yenilmeyi hazmedemiyor iki camiada. Hem iki kuş camiası diyorum artık, yani sinirleniyorum. Bu ne demek ya? Yani şimdi dün e, <laughs> yani bugün gazetelere baktım. Mourinho demiş e, Avrupa'da uyuyup Asya'da çalışıyorum. Yani İstanbulluların tersine. Ben de öyle çalıştım beş sene. Benim e, çalıştığım kurum kamu kurumuydu. Merkezi Genel Müdürlüğü Asya'daydı. Evim Avrupa'daydı yani. Şimdi ne yapayım? <laughs> Yani kaderin bir oyunu yani ve öyle gidip gelmek daha kolay. O, ben de oradan diyorum ki <laughs> bu muhabir nerede çalışıp nerede e, yatıyor, uyuyor bilmiyorum. Bu saldırgan nerede çalışıp nerede yatıyor bilmiyorum ama Avrupa'da dayak atıyor biri, biri de Avrupa'da dayak yiyor. İşte Avrupa'ya girememesinin Türkiye'nin en büyük sebebi bu. Saldırgan bir toplumuz, hazımsız bir toplumuz. Söylendiği gibi böyle ırkçı falan değiliz diyoruz ama o da doğru değil. Gerektiğinde son derece ırkçı tavırlar alabiliyoruz. Özellikle e, sığınmacılara ve göçmenlere karşı e, ön yargılıyız. E, bunun haklı sebepleri de olabilir. Sosyoekonomik kırılganlık falan, bunları anlatıyorum ekonomi videolarımda. Ama biz buyuz arkadaşlar. Biz şiddet sevdalısıyız. Birbirimize en ufak bir e, gerginlikte yumruk sallamayı, işte hatta silah çekmeyi. E, geçen de benim evimin önünde silah çekildi trafik sıkışıklığından dolayı. Mal indiren bir fasoncuya arkadan gelen bir Range Rover'dan inen şahsiyet e, itiş kakıştan sonra arabasının torpidosundan çekti silahı, adam kovaladı. Ama o, o kadar deli bir toplumuz ki e, fasoncudan inen adamlar da vur ulan vur, vur beni vur diye adamın üstüne gittiler. Şimdi vursa ne olacak? O hapse mi girecek? Girecek, çıkacak. Öbürü ne olacak? Ölecek mi? Yaralı mı kurtulacak? O alacağı hapiste değişecek tabii. Yani konu burada Galatasaray, Beşiktaş, e, Fenerbahçe değil. Toplumun genel saldırganlık düzeyi. Ben Galatasaray'ın geçmişine de bakıyorum. Orada da çok e, yani Galatasaray taraftarının da kanlı eylemleri var. Ama bu yönetici düzeyinde değil. Galatasaray yöneticileri elit, ayrışıyorlar toplumdan. Kendileri biraz da ekspat. Ama yani sonuç ne oluyor bizim için? Acı oluyor. Bu, bu o çocuğun durumuna üzülüyorum şimdi. Bir kere mesleki kariyeri zedelendi. Alkollü olduğu ima edildi. Muhtemelen işten çıkaracaklar. İnşallah öyle bir hata yapmazlar yani. Çok beyefendi bir insan. Yorumlarını seyrediyorum ben. Öyle taşkınlık yapmamış. Attığı tweette e, efendi Beşiktaş'ın efendi başkanına geçmiş olsun demek olmuş. E onu yani o tweetin mazereti var mı? Evet var. Hasan Arat maça gelmemiş. Gülnar Soyatlı korumasını göndermiş anladığım kadarıyla kendisini temsilen. Ya da danışmanını, ne derseniz deyin. E niye gelmemiş? Çünkü boynunda bir kist varmış, onu aldırmış. E o zaman o geçmiş olsun oraya da gitmiş olabilir.
Şimdi Efendi Beşiktaş bu mu? Ulan sizin efendiliğiniz batsın. Böyle efendilik mi olur? Hadi kanun, kitap sizi e, serbest bıraktı. Gece yarısı tweet atıp adliye önünde e, gösteri yapmak, baba serbest diye e, hashtag açmak ne oluyor? Allah'ım ya Rabbi ya. Bir de kendilerini efendi sanıyorlar. Efendim efendi değilsiniz ya. Anca arabaların efendisi olursunuz siz. Galatasaray'a da düdüklerin efendisi demişler. Neyin düdüklerin efendisi? Düdüklerin efendisi olsa Galatasaray'ın lehine en az beş tane penaltı olması gerekirken hiçbiri çalınmadı. Aleyhine çalınan beş penaltının üçü uydurma. Aleyhine en çok penaltı çalınan takım. En az penaltı kullanan büyük takım. Ama en çok ceza sahasına giren büyük takım. En çok şut çeken neden? Çünkü Galatasaray çok güçlü. Onu böyle adaletsizlik istemiyle, çirkeflikle kapatmaya çalışıyorlar o güç farkını. Yatırım yapıyorlar akıllarınca. Ama boşuna uğraşmasınlar. Ee, bu düzen öyle ya da böyle değişir tekrar. Ha, iki de biz çünkü düzen değiştirmeye çok meraklıyız. Hakemleri değiştiriyoruz. İşte bu hafta Galatasaray'a penaltı uyduran Oğuz Aydın mı nedir bir hakem ee, şeye atanmış Trabzon Fenerbahçe maçına. Bakalım ne olacak, merak ediyorum. O maçı çok merak ediyorum. Gene toplumu gerdiler. Gereksiz yere gerdiler. Bakın Galatasaray taraftarı gerilmiyor bu durumda. Genelde Trabzon taraftarı geriliyor. Niye? Çünkü İstanbul büyükleri arasındaki itiş kakış orayı etkiliyor. Onlar da Karadenizli, kanları kaynıyor. İnşallah bir sıkıntı çıkmaz. Yani çıkarsa çok üzülürüm. Yazık, günah ya. Bu nasıl bir düzen? Nasıl bir ee, aymazlık? Hukuki açıdan mı dersiniz? Ee, yoksa mali açıdan mı dersiniz? Futbolda büyük bir boşluk var. Bilmem yani bu garabet düzen ne kadar devam edecek? Ee, evet. Buradan geçiş var mı acaba? Oradan geçiş yok gibi, kapanmış. Burası de değişiyor habire burada da düzen. İşte bakın bir düzen değişikliği daha. Burayı kapatmışlar, orayı kapatmışlar. Ben motor iskelesine geçmeye çalışıyorum. Geçemiyorum. O Üsküdar'a geçmem lazım işim icabı. Karaköy rıhtımında yürüyorum. Ee, orası kapalı. Ee, motor iskelesine nasıl geçeceğiz? Neyse, bu videoyu burada kapatıyorum. Kendi sorunlarıma döndüm çünkü. Ee, geçiş sorunlarıma. <laughs> Düzen değişikliğinden bahsediyordum. Allah ıslah etsin İstanbul büyüklerine. Anlatabiliyor muyum? Ee, bu düzen e, yine değişir ama kafamızın içi değişmediği sürece biz her düzende, her e, e, sıkıntıda bunu yaşarız.
Ee, anlatabiliyor muyum? Buradan geçilebiliyordu. Geçilemez mi oldu acaba? Bakalım ne olmuş. Gene bir düzen değişiyor. Düzen değişiyor ama zihniyet değişmiyor dediğim gibi. Evet, burası serbest bırakılmış. Neyse. E, motora geçme yolu bulduk, motor iskelesine. E, söylediğim gibi e, bunlar da iyi günlerimiz. Böyle devam ederse gene düzen değişecek. Ama zihniyet değişmediği sürece e, bu düzenler e, ikide bir <laughs> değişecek, çökecek, yenilenecek. Ekonomide de öyle, hukukta da öyle, maliyede de öyle, sporda da öyle maalesef. E, bunu anlatmak istedim. Yerin, yenmek kadar yenilmeyi de bilmek lazım. Galatasaray beş sıfır yenildiği zaman Beşiktaş'a Immobile'nin Barış Alper'e attığı tokatları falan hiç gündeme getirmedik biz. Açık kırmızı karttı. Maç iki sıfır iken attı o tokatları. Ama ne oldu sonuç? beş sıfır kaybettik. Bizim için önemli olan beş sıfır kaybetmiş olmak. Rakibi tebrik ettik. Okan Buruk'u eleştirdik. Ne oldu? Osimhen geldi. Szalai geldi. İşte İsmail Yakup geldi. Sara zaten alınmıştı. Oynamaya başladı. Yunus kazandırıldı. Galatasaray değişti. Kabuk değiştirdi. Şampiyon olduğu halde kendini yeniledi. Anlatabiliyor muyum? Bunun sorumlusu Galatasaray mı? Biraz bükemediğiniz eli öpmesini bilin. Bu hafta Tottenham maçı var. O maçı da merakla, sabırla bekliyorum. Bakalım ne olacak. İyi günler dilerim. Şimdi yoluma devam edeceğim.